Biliyor musun? Son zamanlarda babalık üzerine çok düşündüm. Belki sen de düşünüyorsundur. Hani insan hayatının bir noktasında kendine soruyor ya, iyi bir baba nasıl olunur? Bence bu dünyadaki en zor sorulardan biri. Çünkü etrafta bu soruya verilen binlerce cevap var. Kimisi diyor ki, çocuğuna iyi bir gelecek sun, yeter. Kimisi diyor, otorite kur, kuralları öğret. Başka biri de çıkıp çocuğunun arkadaşı ol diyor. Ama işin gerçeği, bunların hiçbiri tek başına yeterli değil. Çünkü babalık bir unvan değil, bir karakter yolculuğu. Bir erkeğin hem kendi hayatını yönetmesi hem de bir başkasının hayatına ışık olabilmesi gerekiyor. Ve biliyor musun? Bu noktada Stoacı felsefe bana inanılmaz bir bakış açısı kazandırdı. Stoacılara göre babalık, bir şeyler dayatmak değil, bir şeyleri yaşayarak öğretmek. Marcus Aurelius'un bir sözü var. Beni çok etkilemişti. İnsan, doğasının gereğini yerine getirerek mutlu olur. Bir baba için de doğasının gereği ailesine karşı erdemli bir lider olmak. Ama bu liderlik emirler verip cezalar kesmek değil, örnek olmak. Çocuğuna sadece sözlerle değil, davranışlarınla iyi insan olmayı göstermek. Çünkü çocuklar seni dinlemekten çok seni izliyorlar. Onlar senin ses tonundan daha çok tavırlarından öğreniyorlar. Nasıl tepki verdiğini, neye kızdığını, neye sabrettiğini. Bunların hepsini görüyorlar ve kaydediyorlar. İşte Stoacı filozofların babalık hakkındaki öğretileri burada devreye giriyor. Marcus Aurelius'tan, Epiktetos'tan, Seneca'dan öğrenebileceğimiz çok şey var. Onların yaşadığı dönem binlerce yıl önceydi ama insan doğası aynı kaldı. Kaygılar, korkular, sevgiler, beklentiler hepsi bugün de geçerli. Bu videoda üç büyük Stoacı filozofun öğretilerinden yola çıkarak bir erkeğin Stoacı felsefe ışığında nasıl baba olması gerektiğini konuşacağız. Ama akademik bir dille değil. Birlikte kafa yoruyormuşuz gibi. Çünkü asıl mesele şu. İyi bir baba olmak çocuğumuza değil, önce kendimize hakim olmaktan geçiyor. Hazırsan başlayalım. Şimdi seni çok eskilere götürüyorum. Roma İmparatorluğu'nun zirve dönemine. Tahtta bir adam var. Marcus Aurelius. Koca bir imparatorluk onun omuzlarında. Ordular, politik entrikalar, isyanlar ve savaşlar.
Ama seninle paylaşacağım şey, onun kılıçlarla ya da ordularla değil, kendi karakteriyle verdiği bir savaş. Marcus'un elinde sınırsız güç vardı. Ama işin ilginç tarafı, onun için bu güç bir ayrıcalık değil, yüktü. Ve bu yükün en ağır kısmı da babalıktı. Çünkü Marcus sadece Roma halkının değil, kendi çocuklarının da gözünde bir liderdi. Ve iyi bir baba olmanın onlara bir miras bırakmaktan çok karakter bırakmak olduğunu biliyordu. Marcus Aurelius'un Meditasyonlar diye bilinen günlükleri var ya, işte orada koca bir imparatorun iç dünyasını görebilirsin. Savaş meydanlarının ortasında, kamp çadırında, yorgun gecelerde yazmış bunları. Kendi kendine konuşuyor. Bugün neyi doğru yaptım? Nerede yanlış yaptım? Hangi öfkeye yenildim? Diye hesaplaşıyor. Düşünsene, elinde sınırsız güç var ama hala kendi kusurlarıyla savaşan bir adam. Bu bana şunu düşündürüyor. Gerçek babalık da aslında buradan başlıyor. Önce kendimizi yönetmek. Çocuğumuza örnek olmadan önce kendi iç dünyamızda bir denge kurmak. Marcus oğullarına sürekli erdemden bahsederdi. Ona göre bir babanın asıl mirası mal mülk değil, ahlaki bir pusula bırakmaktı. Bir yerde şöyle diyor: çocuklarına altın bırakma. Onlara altından daha değerli olan şeyi bırak. İyi bir karakter. Biliyor musun? Marcus Aurelius'un hayatındaki en önemli şeylerden biri örnek olmanın gücüydü. Çünkü çocuklar seni dinlemekten çok seni izlerler. Marcus, imparatorluk tahtında otururken bile sade yaşardı. Saraylarda lüks sofralar kurulurken o mütevazi yemeklerle yetinirdi. Çocukları görsün isterdi. Mutluluğun dışarıdaki ihtişamda değil, içimizdeki dinginlikte olduğunu. Düşünsene, bugün de aynı şey geçerli değil mi? Çocuğuna dürüst olmayı öğretmek istiyorsan, dürüst ol demek yetmez. Senin dürüstlüğünü görmesi gerekir. Saygıyı öğretmek istiyorsan, önce sen ona saygı göstereceksin. Marcus'un bir başka sözü var. Çok severim. Kendini nasıl bir baba olarak görmek istiyorsan öyle yaşa. Ve aslında bu, babalığın stoacı özeti gibi. Öğüt vermek kolay. Ama çocuklar öğütleri değil, yaşantıyı kopyalıyor. Stoacılığın en önemli derslerinden biri duygularını yönetebilmektir. Ve Marcus bunu hem Roma tahtında hem baba olarak yaşadı. Bir baba olarak hepimiz zor anlar yaşıyoruz değil mi? Çocuğun bir hata yapıyor, sinirleniyorsun. O an bağırmak kolay geliyor. Ama Stoacılara göre asıl güç orada kontrolü kaybetmemekte.
Marcus der ki, dışarıdaki hiçbir şey sen izin vermedikçe seni üzemez. Bu, çocuk yetiştirirken inanılmaz bir rehber aslında. Çocuğun bir hata yapıyor. Evet, seni yoruyor. Ama öfkeye kapılmak yerine durup kendine sorabilirsin. Bu durumda bana yakışan tavır ne olmalı? Marcus bunu kendi çocuklarına da uygulamış. Savaşta ya da krizlerde panik yerine dinginliği tercih etmiş. Çünkü biliyordu ki babanın ruh hali evin ruh halini belirler. Marcus Aurelius'un babalık anlayışının merkezinde değerler vardı. Ona göre para, statü, şöhret hepsi gelip geçici ama karakter kalıcıydı. Bu yüzden çocuklarına hep şu mesajı verdi. Önemli olan dışarıda ne kazandığın değil, içeride ne biriktirdiğindir. Bazen düşünüyorum da biz babalar olarak çocuklarımızı hayata hazırlamaya çalışırken çoğu zaman geleceğin belirsizliğine karşı onlara bir tür güvence vermek istiyoruz. Daha iyi okullar, daha iyi evler, daha iyi işler. Ama Marcus'un yaklaşımı farklıydı. Hayatın seni nereye götüreceğini bilemezsin. Ama karakterin ne olacağını sen belirlersin. Çocuğuna bırakacağın en büyük miras işte bu karakter gücü. Çünkü koşullar değişir. Zenginlik kaybolur, şans döner. Ama erdem kalır. Marcus Aurelius'un hayatı bize bugün hala çok şey söylüyor. Bir imparator olarak Roma'yı yönetmekle, bir baba olarak çocuklarını yetiştirmek arasında aslında pek fark yok. Her ikisinde de aynı sorumluluk var. Örnek olmak, değerleri yaşatmak, duyguları yönetmek. Bugün sen bir baba olarak belki Roma'yı yönetmiyorsun. Ama kendi küçük imparatorluğun var. Ailen. Ve tıpkı Marcus gibi senin de her gün kendine sorabileceğin bir soru var. Çocuklarıma nasıl bir insan olduğumu gösteriyorum? Bu sorunun cevabı verdiğin öğütlerde değil, yaşadığın hayatta gizli. Marcus Aurelius'un hikayesi bize şunu öğretiyor. Örnek olmak babalığın temelidir. Duygularını yönetmek, evin huzurunu yönetmektir. Değerleri yaşatmak gerçek mirastır. Ve belki de en önemlisi, bir baba olarak kendi karakterimizi inşa etmekten hiç vazgeçmemek. Çünkü Stoacı felsefe, iyi baba olmak önce iyi insan olmakla başlar diyor. İşte Marcus Aurelius'tan öğrenebileceğimiz en büyük ders bu. Babalık başkalarına hükmetmek değil, kendi nefsimize hükmetmektir.
Marcus Aurelius bize örnek olmanın gücünü öğretti. Ama hayatta her şey kontrolümüzde değil. İşte burada sahneye Epiktetos çıkıyor. Epiktetos'un hikayesi, Stoacılığın özünü anlamak için bence en çarpıcı olanlardan biri. Çünkü o, özgürlüğü saraylarda değil, zincirler içinde keşfetti. Epiktetos, milattan sonra 55 yılında Frigya'da bir köle olarak doğdu. Evet, yanlış duymadın. Roma İmparatorluğu'nun en büyük düşünürlerinden biri doğduğunda hiçbir şeye sahip değildi. Hatta çocukluğunda bacağı sakatlanıyor. Rivayete göre efendisi tarafından işkenceyle. Ama bir düşün, o kırık bacak Epiktetos'un bedenini yavaşlatıyor olabilir, ruhunu değil. O yıllarda köle olmak demek, senin hiçbir şeyin olmaması demek. Ne özgürlüğün, ne malın, ne de kendi geleceğini seçme hakkın var. Ama Epiktetos, hayatının bu en karanlık döneminde bile bir şeyi fark etti. Bedenim başkasının olabilir ama zihnim bana ait. İşte Stoacı felsefenin kalbi burada atıyor. Bir baba olarak düşün. Çocuğunun hayatını tamamen kontrol edebilir misin? Hayır. Dünya değişir. Şartlar değişir. İnsanlar değişir. Ama ona öğretebileceğin bir şey var. Kendi zihninin efendisi olmak. Epiktetos'un öğretilerinden biri Stoacılığın en temel prensibidir. Kontrol edebileceğin şeylere odaklan. Edemediklerini kabullen. Bu, babalıkta inanılmaz bir pusula olabilir. Çünkü çocuklarımızı yetiştirirken çoğu zaman her şeyi kontrol etme isteğiyle yanıyoruz. Onlar hata yapmasın istiyoruz. Hayatları kolay olsun istiyoruz. Hep mutlu olsunlar istiyoruz. Ama gerçek şu ki hayat bizim istediğimiz gibi akmaz. Çocuğunun neler yaşayacağını, hangi yollardan geçeceğini tamamen sen belirleyemezsin. Senin görevin onun yolunu çizmek değil, ona yürümeyi öğretmektir. Epiktetos'un öğrencilerine sık sık söylediği bir şey var. Bir ok atarsın ama rüzgarı yönetemezsin. Babalık da biraz böyle değil mi? Biz elimizden geleni yapıyoruz. Öğretiyoruz, seviyoruz, koruyoruz. Ama hayatın rüzgarı çocuğumuzu bizden bağımsız yönlere savurabiliyor. O zaman yapılacak tek bir şey var. Ona kanatlarını güçlendirmeyi öğretmek. Epiktetos özgürlüğün zihinde başladığını söylerken bunun en büyük anahtarının sabır olduğunu biliyordu. Sabır bir baba için belki de en zor sınavdır. Düşünsene, çocuğun yanlış yapıyor. Uyarıyorsun, tekrar yapıyor. Sonra bir daha. O anlarda sinirlenmemek kolay değil, değil mi? Ama Stoacılara göre asıl bilgelik işte o noktada başlıyor. Epiktetos'un kendi hayatında da böyle sınavlar vardı. Bir köle olarak defalarca aşağılandı. Haksızlığa uğradı, eziyet gördü. Ama hiçbir zaman öfkeye teslim olmadı. Çünkü biliyordu ki Öfke, kendi zihninin özgürlüğünü kaybetmek demekti. Bir baba olarak bundan çıkarabileceğimiz ders çok değerli. Çocuğumuzun hatalarına karşı sabırlı olmak, onların bize karşı duyduğu güveni güçlendirir. Onlara hata yapma hakkı tanımak ama aynı zamanda sonuçlarıyla yüzleşmeyi öğretmek. İşte sağlıklı bir denge. Epiktetos, kölelikten kurtulduktan sonra bile hiçbir zaman lüks peşinde koşmadı. Yaşamını sade tuttu. Çünkü ona göre mutluluk dışarıdan değil, içeriden geliyordu. Bir öğrencisi bir gün ona sordu. "Efendim, özgür olmak için ne yapmalıyım?" Epiktetos'un cevabı şu: Özgürlük istediklerini yapmak değil, yapman gerekenleri isteyerek yapmaktır. Bir baba için bu söz altın değerindedir. Çocuğumuza verebileceğimiz en büyük hediye sorumluluk bilincidir. Ama bunu nasihatle değil, yaşayarak öğretmemiz gerekir. Mesela düşün. Çocuğun ders çalışmak istemiyor. Ona sadece çalış demek çoğu zaman etkisizdir. Ama sen kendi sorumluluklarını aksatmazsan, kendi disiplinini korursan o da senden öğrenir. Özgürlük sorumsuzluk değil. Tam tersine öz disiplinle kazanılan bir iç huzurudur. Epiktetos'un bir başka önemli dersi, hayatın kontrol edilemeyen tarafını kabullenmektir. Bir baba olarak bazen çocuğunun senin hayallerine uymadığını göreceksin. Onun seçtiği meslek, hobiler, arkadaşlar, yaşam tarzı senin düşündüğünden farklı olabilir. İşte burada da stoacı yaklaşım devreye giriyor. Çocuğunun kendi doğasını keşfetmesine izin ver. Ona baskı yaparak değil, rehberlik ederek. Kendi değerlerimizi zorla dayatmak yerine ona erdemli yaşamın neden değerli olduğunu göstererek. Epiktetos şöyle der: Hiçbir insan doğasına aykırı bir yola zorlanarak mutlu olamaz. Bu söz babalığın özünü özetliyor aslında. Çocuğunu senin istediğin gibi bir insan yapmak değil, onun kendi potansiyelini bulmasına yardım etmek en büyük görevimiz. Epiktetos'un zincirler içinde doğan hikayesi bize şunu öğretiyor. Gerçek özgürlük dış koşullardan değil, içeriden gelir ve babalık. Bu iç özgürlüğü çocuklarımıza aktarabilmenin en güzel yoludur. Ona sabrı öğretiriz. Çünkü hayat sabırsızları yıpratır. Ona kontrol edebileceklerine odaklanmayı öğretiriz. Çünkü hayal kırıklıkları kaçınılmazdır. Ona karakteri öğretiriz. Çünkü her şey değişir ama insanın özü aynı kalır. Epiktetos'un zincirleri kollarındaydı ama zihninde değil. Ve bugün bizim çocuklarımıza bırakacağımız en değerli miras da bu olabilir. Kendi iç özgürlüklerini keşfetme gücü. Epiktetos bize sabır ve kabullenmenin gücünü gösterdi. Ama bir baba olmak için sadece sabırla beklemek değil, sevgiyle yönlendirmek de gerekiyor.
İşte bu noktada sırada bir başka büyük stoacı var. Seneca. Seneca, Roma'nın en zengin ailelerinden birinde doğdu. Yani Epiktetos'un tam zıttı diyebiliriz. Köle değil, aristokrat bir çocuktu. Ama bu onun hayatını kolaylaştırmadı. Hastalıklarla, sürgünlerle, entrikalarla dolu bir yaşam sürdü. Ve belki de en büyük sınavı Roma'nın en dengesiz imparatorlarından biri olan Nero'ya hocalık yapmak oldu. Düşünsene, Seneca hem bir filozof hem de sarayda güç sahibi bir adam. Bir yandan erdemi savunuyor, sade yaşamı övüyor, öte yandan imparatorun yakın çevresinde lüks ve ihtişamın tam ortasında yaşıyor. Bu çelişki onun düşüncelerini daha da değerli kılıyor. Çünkü Seneca tıpkı bizim gibi hayatın karmaşasının içinde doğruyu bulmaya çalışan bir insan. Ve bana sorarsan bu onu babalık konusunda da çok gerçekçi bir rehber yapıyor. Seneca'nın en güçlü derslerinden biri sevgiyi ölçülü yaşamak üzerineydi. Ona göre sevgisiz bir hayat kuru ve anlamsızdı ama aşırı sevgi de özellikle ebeveynlikte çocuğun gelişimini baltalıyordu. Bir mektubunda şöyle der: "Çocuğunu öyle sev ki kaybedebileceğini bilerek sev." Bu cümle kulağa biraz sert gelebilir. Ama aslında Stoacı bakış açısının en derin taraflarından biridir. Hayatta hiçbir şey garanti değil. Ne mal, ne sağlık, ne de sevdiklerimiz. Çocuğumuzu da sonsuza kadar yanımızda tutamayacağız. Seneca bize şunu söylüyor. Onu sev, ona bağlan ama bağımlı olma. Çünkü aşırı bağımlılık hem senin özgürlüğünü alır hem de çocuğunun kendi ayakları üzerinde durma gücünü zayıflatır. Bir baba için bu denge çok önemli. Ne katı bir mesafe koymak ne de aşırı korumacılıkla çocuğu boğmak. Sevgi disiplinle, şefkat ölçüyle dengelendiğinde gerçek bir rehberliğe dönüşür. Seneca'nın en bilinen eserlerinden biri hayatın kısalığı üzerinedir. Orada der ki, hayat kısa değil, biz onu boşa harcıyoruz. Şimdi bunu babalık açısından düşün. Birçok baba, çocuğumla kaliteli zaman geçiremedim der. Çünkü iş, para, sorumluluklar hep öne çıkar. Ama Seneca'ya göre asıl mesele zamanın uzunluğu değil, nasıl kullanıldığıdır. Çocuğumuzla geçireceğimiz saatlerin çokluğundan çok, o anların derinliği önemlidir. Bir saatlik samimi bir oyun, 10 saatlik ilgisiz birliktelikten daha değerlidir.
Seneca zamanı bilinçli kullanmayı öğütlerken aslında babalığa da şu mesajı verir. Çocuğunla olduğunda gerçekten onunla ol. Telefonunla değil, zihninle değil, kalbinle orada ol. Seneca'nın mektuplarında sık sık geçen bir tema da disiplindir. Ama onun disiplinden kastı katı kurallar değil, ölçülü bir rehberliktir. Mesela çocuklar hata yapar. Bizim içimizden genelde cezalandırmak ya da hemen düzeltmek gelir. Ama Seneca der ki, öfkeyle verilen ceza öğretmez, sadece korkutur. Yani disiplinin amacı korku yaratmak değil, karakter inşa etmektir. Çocuğumuza nedenini anlatmadan koyduğumuz her kural onun gözünde anlamsız bir baskıya dönüşür. Ama kuralların ardındaki değeri, erdemi, uzun vadeli faydayı gösterebilirsek o zaman disiplin bir yük değil, yol gösterici olur. Seneca'nın yazılarında hep bir tema daha vardır: ölümlülük. O, ölümü sık sık hatırlatır. Çünkü ona göre ölüm bilinci olmadan gerçek bir yaşam da olmaz. Bir baba için bu biraz ürkütücü görünebilir ama aslında çok güçlü bir farkındalık yaratır. Çocuğunla geçirdiğin her gün bir hediyedir. Onu sonsuza kadar koruyamayacaksın. Belki yanında bile olamayacaksın. O yüzden ertelememek gerekir. Sevgiyi göstermek, değerleri aktarmak, güzel anılar bırakmak. Seneca der ki, öleceğini bilen bir insan için hiçbir şey erken değildir. Babalıkta da bu şu anlama geliyor. Çocuğuna bir gün öğretirim deme, bugün öğret. Bir gün zaman ayırırım deme, bugün ayır. Çünkü yarınının garantisi yok. Seneca'nın hayatı bize babalık konusunda üç büyük ders veriyor. Sevgi ama ölçülü sevgi. Çocuğuna bağlan ama bağımlı olma. Ona şefkat göster ama onu hayata hazırlamaktan vazgeçme. Onunla geçirdiğin vakti gerçekten değerlendir. Kaliteli anılar uzun saatlerden daha anlamlıdır. Ve disiplinin inceliği. Öfkeyle değil, erdemle rehberlik et. Disiplini korkutmak için değil, karakter kazandırmak için kullan. Seneca hayatın geçiciliğini çok iyi biliyordu. Ama bu bilinci karamsarlığa değil, daha bilinçli bir yaşama dönüştürdü. Ve biz babalar için de en değerli mirası bu. Çocuğumuza hem sevgiyi hem disiplini dengeli bir şekilde verebilmek. Marcus Aurelius bize örnek olmayı, Epiktetos sabrı ve özgürlüğü, Seneca ise sevgiyi ve ölçüyü öğretti. Artık bu üç büyük Stoacı'dan aldığımız dersleri toparlayıp bugünün babalığı için nasıl bir pusula oluşturabileceğimizi konuşabiliriz. Bütün bu yolculuğun sonunda belki şunu fark etmişsindir.
Marcus Aurelius, Epiktetos ve Seneca'nın yaşamları çok farklıydı. Biri bir imparator, diğeri zincirler içinde bir köle, öteki ise sarayda yaşayan bir filozof. Ama hepsinin öğretileri aynı kapıya çıkıyor. Dış dünya seni yönetmesin. Sen dış dünyayı yönet. Ve işte babalık da biraz böyle bir yolculuk. Çocuğunu her şeyden koruyamazsın. Onun başına gelenleri, dünya koşullarını, insanların davranışlarını değiştiremezsin. Ama kendi davranışlarını, kendi örnek oluşunu, kendi sevgini yönetebilirsin. Marcus Aurelius'un bize hatırlattığı gibi, çocuklar kulaklarından çok gözleriyle öğrenirler. Onlara uzun uzun nasihatler etmekten çok yaşantımızla yol gösteririz. Sabırlı, adil ve erdemli bir baba, farkında bile olmadan çocuğunun karakterini inşa eder. Epiktetos'un zincirler içindeki dersini unutma. Kontrol edebileceğin şeylere odaklan. Edemediklerini kabullen. Babalık, çocuğunun hayatını tamamen kontrol etmek değil, ona kendi yolunu yürümeyi öğretmek demektir. Hayatın zorluklarını ortadan kaldıramayız ama çocuklarımıza fırtınalar içinde dimdik durmayı öğretebiliriz. Asıl özgürlük şartların değil, kendi zihnimizin efendisi olmaktadır. Seneca ise bize sevginin ölçüsünü gösterdi. Çocuğumuza sınırsız şefkat gösterebiliriz. Ama onu hayata hazırlamayı unutmamalıyız. Aşırı korumacılık onları güçlendirmez. Aksine hayata kırılgan yapar. Seneca'nın dediği gibi, çocuğunu öyle sev ki kaybedeceğini bilerek sev. Bu söz bize sevginin değerini, zamanın kısıtlılığını ve bugünle yaşamayı hatırlatıyor. Babalık aslında bir stoacı yolculuk gibi. Sabır, öz disiplin, sevgi, ölçü ve kabullenme. Çocuğumuza bırakabileceğimiz en değerli miras ne evler, ne arabalar, ne de bir banka hesabıdır. Çocuğumuza bırakabileceğimiz en değerli miras karakterdir. Onlara erdemli olmayı öğretirsek, kendi kararlarını alacak cesareti verirsek, iç özgürlüklerini bulmalarına yardım edersek, o zaman biz görevimizi hakkıyla yapmış oluruz. Ve belki de günün sonunda iyi bir baba olmak şunu bilmekten geçiyor. Çocuğumuz bizim değil, hayatın bir emaneti. Bizim görevimiz onu hayata hazırlamak ama yolu onun yürümesine izin vererek. Şimdi derin bir nefes al.
Babalık mükemmel olmak değil, bilgece eksik olmayı kabul etmek. Ve belki de Stoacıların öğrettiği en büyük şey bu. Hayatın akışında sakin kalmak, sevgiyle yol göstermek ve zamanı geldiğinde elini bırakabilmek. İşte Stoacı bir baba olmak tam da bu demek.